Yalnız yaşıyorum, evet. Kadın karavancıyım. Jandarma komutanlığı. İnşallah güzel olur. Doğum yapmış bir hayvanı beslemek. Olmaz. Hemencik olmaz annem. Ay gitti. Ha, buraya mı geldin anne?
Berat Hanım, hoş geldiniz efendim. Sizin balonunuzu henüz kapatmadım. Ekleyeceğiniz bir şey varsa? Gece hocasının camını kırmış. Bakıcısı yetişmese bileklerini kesip.
Balık tutuyorlar. <clears throat> Bana da getirdi komşular. Balık getirdiler. Ama ne gün yerim bilmiyorum. Tuz koymamışım. Hem çekim yapıp hem <laughs> yemek yapınca tek başına böyle oluyor.
Ama bundan sonra çok çok daha güzel videolar göreceksiniz. Çünkü neden? Artık drone'um da geldi. <coughs> Evet, canım çay istiyor. Çay demleyeceğim. Yavrum. Hayır, bir şey yapmam ben sana. Gel göstereyim, arkaya koydum. Uf, korktu ya. Gel bakma ama. Gel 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 gel. Gel bak. Aferin. Al. Tamam, ben sana sonra yaparım, tamam mı anne? Aşkım benim. Ben sana yaparım, dur. Kalan sucuğu verdim. Ay, çekmeyi unuttum da neyse, çekmesem de olur.
Şöyle bir parça da. Bekle, neredesin? Nereye gittin? Ay gitti. Ha buraya mı geldin anne? Anladım benim kötü bir insan olmadığımı. Kurban olurum sana. Dur. Sucuk vereceğim oğlum. Ay kızım. Hamile arkadaşlar. Sucuk vereceğim. Dur annem bekle. Bekle soyayım vereceğim. Heh. Gel annem. Yok annem ben hiçbir şey yapmam. Hah. Tam buraya koydum bak. Tamam onu al. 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 Alabilirsin. Al anneciğim. Bebeğim hayır tamam ileri atayım. Al bebeğim ben bir şey yapmam sana. Korkuyor ya yazık. Çocuk bey oğlum ona. Çocuk sucuk sucuk. Ay yavrum. Soğum yapmış yere. Gel gel. Gel kurban olurum size. Ay. Hadi uzağa atayım daha rahat. Ay suyu taşır. Dur, dur annem gitme. Suyu taşırdım. Allah şükür. Al bebeğim bunu da. Al aşkım al. Korkma. Korkma ben bir şey yapmam sana. Kuzum baksanıza doğum yapmış. Tamam şimdi git sen sonra yine gel ben sana mama yaparım. Ben size mama yapmayı seviyorum aşkım. Oy yerim seni. Kuzum sevildiği yeri nasıl biliyor, kuyruğunu sallıyor. Tamam sonra yine yapacağım. Şu peçete benim değil arkadaşlar, ben asla yere bir şey atmam. Şimdi yok başka bir şey. Sucuk kestim verdim sana ama başka bakayım varsa. Aç bu benim önce 5 litrelik bir pet bulmam lazım. Sonra da makarna. Makarna almadım. Markete uğramadım çünkü. Ama halletmem lazım. Dayanamıyorum çünkü. Yani onlar açken ben yedim mi dayanamıyorum. Kalan yumurtayı da verdim ona. Sucuklu yumurtayı. Çünkü onu da bitiremedim. Klasik ben. Görüyor mu kamera beni?
Anneciğim şu an gerçekten başka bir şey yok. Bakayım makarna kalmadı. En son ben durduğum yerde yapmıştım makarnaları. Markete uğrasam alacağım. Ha işte şurada var. Şunu yapalım mı? Bunu yapalım ama hemencik olmaz. Hemencik olmaz annem. Bu olacak, soğuyacak. Bak çıktı sana bir tane makarna. Aynen. Bir var başka yok ama olsun. Onu yapalım. Ben gidince yine alırım size. Yumurtalı yumurtalı vitaminli. Sen ben gidene kadar seni toplarım. Gerçi az kalacağım ama yine geleceğim. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Büyük tenceremizi çıkarıyoruz. İşlere bir ara veriyoruz. Çünkü şu an daha önemli bir işim var. Doğum yapmış bir hayvanı beslemek. Şimdi şunlar düşecek. Şöyle koyayım. Büyük tencerem var hayvanlara yemek pişirmek için. Bu değil. Bu. Evet. Şimdi şöyle. Karşı takalım. Geçen gün elimi Webasto'yu tamir ederken bir kestim arkadaşlar. Ay çok kötü acı. Yapacağım annem ama hemen olmaz. Bekleyeceksin artık. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin kuzucuğum. Haydi bismillah. Şöyle dolsun. Çayım kaynadı mı? Kaynadı. Yapacağım anneciğim, bu makarnayı yapacağım ben aşkıma. Nasıl bekliyor Allah aşkına bir bakın. Yapacağım bebişime. Makarna mı yiyeceksin sen aşko? Allah'ım memelere bak, memelere bak ya. Nereye gitti? Ha arka tarafta mama verdim ya, şimdi arka taraf kontrole gitti. Yemek kaldı mı diye bence. Nereye gitti ki bu? Aa. Gelir şimdi. Ben makarnayı yapayım da. Çünkü sonra gelir ister o makarnayı. Kaynasın, şunu demleyecektim. Şunu kapatalım. Bu kadar su yeter. Şunu demleyelim. Şu tarafa bunu geçirelim. Şunu da şuraya koyalım.
Çayımız oldu. Makarna, ha çayın altına yakayım, o tarafa geçirdim. Ay yanlış. Ay, bunu bir çare bulacağım. Bugün çok işim var. Yumurtanın üstünden çekim yapalım. Ay pardon, makarnanın. Çok işim var bugün. İlk defa drone'u kullanacağım bugün. Çok heyecanlıyım. Yani nasıl olacağını bilmiyorum. O yüzden burayı tercih ettim. Hani burada düşerse kuma düşsün, zarar görmesin diye. Ay bakalım, ilk defa drone'u uçuracağım arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Heyecanlıyım. Şurada da DJI çekiyor beni bu arada. DJI kamera, DJI drone. Hepsinin markası DJI benim cihazlarımın arkadaşlar. Cihazlarım kalitesi çok önemli. Alırsanız DJI alın, tavsiye ediyorum. <laughs> Çetin abim, evet, abone olun arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. İzinsiz her yerde kullanamazsın tabii. Yani belli yerleri var, öyle kafana göre her yerde kullanamazsın. Zaten yasaklı yerlerde niye kullanasın ki? Yani adı üstünde yasak demek ki orada işte ne bileyim jandarma komutanlığı veya işte özel bir şey var demek ki. Özel mülktür, bir şeydir. Yani demek ki gizli bir şey var. Orada niye kullanayım ki zaten? Yani insanların özeline niye gireyim ki? Ve şu yeni aldığım drone'da o kadar güzel ki gerçekten her şeyi anlatıyor. Diyor ki mesela burası yasaklı diyor, kalkmıyor. Yani daha doğrusu kalkıyor tabii, sen kaldırırsan kalkıyor da şey diyor yani, hemen yazıyor orada ekranda. Yasaklı bölgedesin, kaldırma diyor. Uyarı veriyor. <laughs> Benim gibi drone kullanmayı bilmeyen, o tarz oyunlar oynamayan bir kadın için yeni aldığım drone gerçekten çok güzel. İnşallah çok güzel videolar çekeceğim size. Çok güzel videolar yayınlayacağım. Şimdi bunu şöyle yapalım.
Hı. Bakalım ısınmış mı? Hayır, yeteri kadar ısınmadı. Teşekkür ederim. Karavan burası. Evet arkadaşlar, bir karavanda yaşıyorum. Kadın karavancıyım. Türkiye'yi geziyorum. YouTube'da detayları anlatıyorum. İlhami teşekkür ederim hediyelerin. Çok güzel, teşekkürler. Arkadaşlar beni sevleri atmayanlar varsa beni sev atabilirsiniz. Çok acıktım, ilk pişenleri hemen ben yiyeceğim çünkü bayılacağım açlıktan. Bu çocuklarınıza da yapabileceğiniz çok keyifli bir şey arkadaşlar. Çocuklar hapur hapur yiyor. Ben böyle toplandığımızda falan yapıyorum. Yalnız yaşıyorum, evet. Kadın karavancıyım. İlhami teşekkür ederim. Evet, şimdi oldu. Yağ iyice kızması lazım. O zaman güzel oluyor. Mesela bak şu ilk attığımız deneme pişti. Şurada hafif soğusun, göstereceğim size. Pufidik pufidik oluyor. <laughs> Melezlik yok bende. Melez değilim, İzmirliyim arkadaşlar. Ha, babam Hataylı. Şunlar kenarda dursun. Ay müzik de açsaydım keşke. Ama şu an açamam artık. Ve çok çok pişen bir şey. Hani acil misafiriniz geldi, çat diye yapın. Bakın şu minnak nasıl pişti. Oh. İyice yoğun yaptım.
Şöyle size de göstereyim. Yemek yapıyorum. Nasıl masada? Masa var tabii ki. Yaparken nasıl masada oturup yiyeyim? Yaparken ev hanımlarının <laughs> her zaman yaptığı gibi yaparken yerler. Bursa'ya da sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim Süleyman Bey. 5 yıldır karavandayım Ayşe Hanım. Heh?
Metin görünmüyor ortalıklarda.
Abi sen doldur doldur.
Yok, fazla koyma.
Al abi.
Hamur işi fazla dokunur bak.
Bu yumurtalı yoğurtlu.
Tamam.
Bir şey olmaz. Pişi değil bu. Karbonatlı pişi gerçi, evet pişi de sayılır evet. Ama karbonatlı, kabartma tozlu ve karbonatlı. O yüzden böyle pofidik pofidik oluyor. Pişinin hamurunu mesela yapıp bekletirsin. Bunu bekletmiyorsun. Direkt hamuru yoğurup hemen pişirmeye başlıyorsun ve şekil bu oluyor arkadaşlar.